Elazığ'da 2 yıl önce beyninde tümör teşhisi konulan 9 yaşındaki TAHA Kemal Sis, okula gidemediği için eğitimini evine gelen öğretmenin desteğiyle sürdürüyor.
Elazığ'da yaşayan ve beynindeki tümör nedeniyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde tedavisi süren 9 yaşındaki TAHA Kemal Sis, okula gidemediği için eğitimine evinde devam ediyor.
Evet tabii ki. Ela.
Göz sinirlerindeki tümör nedeniyle sol gözü görme yetisini kaybeden, sağ gözü de %7 gören ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tedavisini üstlendiği küçük Taha'nın tedavisi sürüyor.
Ba. Bir tane daha A'mız vardı.
İyileşme umuduyla hayata bağlanan Sis, akranları gibi okula gitme hayalini rahatsızlığı nedeniyle gerçekleştiremeyince İl Milli Eğitim Müdürlüğü evde eğitim verilmesi için öğretmen görevlendirdi.
Öğretmenim bana okuma yazmayı öğretmiyor. Müzik arkadaşım, oyun arkadaşım, annem, ablam.
Şehit Faruk Demir İlkokulu'nda 3. sınıf öğrencisi olan Sis, hastalığı nedeniyle okula gidemediğinden 1. sınıf derecesinde eğitim görüyor.
Görmede zorlandığı için yazamıyoruz ama gene de yani bu 2 aylık bir süreçte bayağı şeyler yaptık. Bir ilerleme kaydettik diye düşünüyorum. Ve ben çok mutluyum. Böyle öğrencilere, böyle devletin verdiği bu imkanlar çok mutlu etti beni. Çünkü çocuk okula gitmek istiyor ama gidemiyor. Ben ayağına geliyorum. Çünkü küçük bir sınıf ortamı oluşturduk. Yazı tahtamız var. Sınıfımıza anneyi babayı bile almıyoruz kapımızı çalmadan.
Evine gelen öğretmeninin desteğiyle bir taraftan derslerini aksatmamaya çalışan TAHA, bir taraftan da hastalığıyla mücadele ederek sağlığına kavuşacağı günün hayalini kuruyor.
Allah razı olsun, bu süreçte bizi hiç yalnız bırakmadı. Şimdi de Taha'nın en büyük hayalinden biri olan okuma yazmayı öğrenme kısmına geçtik. Hastalığı dolayısıyla okula gidemedi ama devletimiz Allah razı olsun her türlü imkanı sunuyor. Evde eğitim almaya başladı. Çok mutluyuz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.